Şimdi sağda solda Deniz Yücel'e ya Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bu ara aranız çok iyi, iyi görüşüyorsunuz dediğinde söylediği cümle şu: Tunç Soyer'le Tunç Başkan'la aramızdaki problemleri çözdük. Aramızda bir sıkıntı yok. Bundan sonra beraber
Hareket edeceğiz.
hareket edeceğiz diyor. Zamanlamaya bak. Bak tam bir yıl kala ve genel merkezden şöyle bir genelge çıkacak diye söylüyorlar.
Hı hı.
Bir yıl içerisinde yani istifa etmek isteyenler, yani örgütten bir yere aday olmak, milletvekili adayı olacakların bir yıl önce istifa etmesi gerekiyor gibi bir genelge sanıyorum yayınlanacak.
Hı hı.
Muhtemelen Deniz Yücel de bunu biliyor. Bunu bildiği için de sadece milletvekili olabilmek adına, sadece milletvekillik olabilmek adına 3 yıldır, hayır 3 yıldır muhalif olduğu Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na teslim oldu.
Herkese mavi boncuk mu dağıtıyor? Hı hı.
Yani şu an Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na teslim olmuş durumda. En azından gözüken fotoğraf o. Çevresinde söylediği de o. Dolayısıyla teslimiyetçi bir durum haline gelmiş. Tabii aslında bir taraftan bunu yapıyor ama bir taraftan yanındakileri de oraya doğru sürüklüyor. Şimdi şöyle düşünün. Kamuoyundaki algı ne? Kamuoyundaki algı şu. Özellikle örgüt içerisinde diyor ki, örgüt içerisinde işte Tunç Soyer'in zayıfladığı, Tunç Soyer'in iyi bir belediye başkanlığı yapamadığı, Tunç Soyer'in başarılı bir belediye başkanlığı ya da kendisinden beklenen bir belediye başkanlığını yapamadığı, göstermediği söyleniyor örgüt içerisinde.
Performansını göstermediği. Evet.
Bu yayılıyor.
Evet.
Bunun üzerinden de işte bir sonraki dönemde de Abdül Batur isminin çok öne çıktığı ifade ediliyordu.
Evet.
Şimdi durum bu.
Evet. Fotoğraf oydu, evet.
Şimdi fotoğraf oydu. Fakat sonra Deniz Yücel sadece kişisel kendi istikbali için, yani kişisel ikbali için hemen direksiyonu Büyükşehir'e doğru kırdı.